Niye ağlıyorsun? Hı? Ağlama. Bak bana bir.
Bakmayacağım.
Bak.
İstemiyorum.
Ne istemiyorsun? Hı? Dediğim bir şey mi zoruna gitti? Hı? Ne? Ne oldu o zaman? Niye ağladın? Üzecek bir şey mi söyledim sana? Hı?
Senlik değil.
Neylik?
Stres oluyorum. İstemiyorum kalmak. Mutlu değilim, gerçekten değilim.
Kaldır şu kafanı, ağlama. Bak bana. Bir şey mi üzüldü gerçekten? Söylediğim bir şey mi dokundu? Merak ediyorum. Düzgünce konuşuyorum sana.
Tamam, bir şey demiyorum sana zaten.
Tam neye üzüldün o zaman?
Aşkım sen!
Neye ağladın ya da? Açıkça konuş, söyle bileyim ben de neye ağladın?
Kafam ağrıyor artık.
Işıl ışılsın bugün.
Aa, öyle mi? Aşkım, senin ışıltına ayak uydurmaya çalıştım.
Allah genelde ben sana ayak uydurmaya çalışıyorum ama sen bilirsin.
Sen lacivert mi giydin?
Anlamadım.
Lacivert mi giydin?
Evet.
Ay çok güzel olmuş.
Uyumlu duruyor. Kötü durmuyor.
Evet.
Ama saçını sanki böyle kıvırcık yapsan daha iyi olurmuş gibi geldi hayatım.
Aa! Ha, ayda yılda bir <laughs> ilk defa düz yapayım dedim. Gittin kıvırcık istedin. Kimle ilgileniyorsun sen?
Ama bir şeyle ilgilenmiyorum. Hareket yaptı, ne yaptığını anlamaya çalıştım.
Allah Allah.
Bataymış.
Bu ne terbiyesizlik ya. Sabah sabah bak saygısızlık ha.
Bak sen şu iş. Bence kıvırcık olsa daha iyi olurdu. Ama böyle gayet iyisin. Çok şık.
Ama üstüm çok hareketli ya, kıvırcık çok şey olur diye, düğün şeyi gibi.
Orada ne var? Tel mi var?
Nerede? Aldın inceyi. Sen çok tehlikelisin. Sen biraz tehlikelisin.
Hep böyle aşkım. Güzel olmuş. Gayet iyi.
Yani evet, bu normalde böyle.
Sen yine de öyle yapma.
Ama işte yapamıyoruz.
Böyle ol canımı ye. Ne istersen.
Canını. <laughs>
Katil civciv iş başında.
Neyse artık şey, canını yemeye geleceğim, hazır ol.
Seviyorum seni.
Ha, ben mi geleyim sen mi?
Tatlı. Ben geleceğim, tatlı istemiştin, onu da aldım, beraber yeriz.
Tamam.